Konuşmalarını yapmak üzere Adana Eczacı Odası Başkanı Sayın Mürsel Yalbuzdağ'ı kürsüye davet ediyorum.
Merkez Heyetimizin değerli başkan ve yöneticileri, Denetleme Kurulumuzun değerli başkan ve yöneticileri, Yüksek Haysiyet Divanımızın değerli başkan ve üyeleri, bölge eczacı odalarımızın değerli başkanları, değerli yöneticileri, değerli delegeler, pandeminin kahramanı tüm meslektaşlarım, hepinizi Adana Eczacı Odası adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ankara Eczacı Odası'na da misafirperverlikleri için Taner Başkan nezdinde teşekkür ediyorum. Ülkemizde bir mutsuzluk var, bir umutsuzluk var. Neler oluyor, neler bitiyor, şaşırıyoruz. Türkiye'nin bir 200 yıllık batılılaşma, Avrupalaşma süreci var. Avrupa Birliği'ne yaklaşma süreci var. Bir Avrupa Birliği etkisi istiyoruz, bir batılaşma istiyoruz, özgürlük istiyoruz. Niye özgürlük istiyoruz, eşitlik istiyoruz? Fransız aydınlanmasından beri egalite, egalite, egalite deniyor. Tüm herkes eşit olsun, özgür olsun, mutlu bir ülkede yaşayalım. Tabii ülkemizde bunları yapmaya çalıştı. Bir Avrupa Birliği etkisi yaratılmaya çalışılıyor. Ne olacaktı? Sivil toplum örgütü aktörlerinin güçlendirilmesi, onlarla beraber çok düzeyli yönetişim, onları istiyorduk. Sonra ne oldu? Kopenhag kriterlerini Ankara kriterlerine dönüştürmek. O sözleri söyledik ama bunun bir kolay iş olmadığı görüldü. Türk demokrasisi halen kırılgan ve pekişmişlikten uzak bir halde. Avrupa Birliği rüyamızda yavaş yavaş bu hükümet sayesinde sona eriyor. Ama şu yapılanlar, yapılmak istenenler, istediklerimiz.
Farklılık ve çoğulculuk. Farklılık ve çoğulculuğu koruyarak demokratik bir kamusal alan yaratmak. Kamusal alan niye diyoruz? Devletin ve sermayenin olmadığı bir kamusal alan. Hepimizin de özlemi bu. Vahşi kapitalizmin, o sermayenin olmadığı bir dünya istiyoruz. Çoğulculukta herkesin sesinin dinlendiği bir dünya istiyoruz, bir ülke istiyoruz. Önümüzde yine bir süreç var. Bunları ileriki zamanlarda elde etmek istiyoruz. Biraz da siyasetle ilgili de söyleyelim çünkü bizim sivil toplum örgütü, meslek örgütü olarak da istediğimiz, talep ettiğimiz, hükümetten istediklerimiz, biz baskı grubu ya da bir çıkar grubu olarak bu siyasetteki söylem olarak söylüyorum, kendi meslektaşlarımızın hak ve menfaatleri ve çıkarları için istediklerimizi elde etmek gerekiyor. Tabii bunu da elde ederken bir siyasi otoriteyle de karşı karşıyayız. Karşı karşıya kalırken de ne oluyor? Sermayeye var, yandaşa var, kamu ihalelerine var ama işçiye, emekçiye yok. Eczacıya da hiç yok. Kadın cinayetleri diyoruz, çözüm yok. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz. Tamamen de çıktık. Peki ne yapacağız biz? Şimdi çocuk istismarları almış başını gidiyor. O kadar çok ki UÇİM diye bir sivil toplum örgütü var. Onlar eczacılardan da destek istiyorlar. Niye? Çünkü toplumun aynasısınız. Siz halka en yakın sağlık danışmanısınız. O çocukların hallerinden anlarsınız, söyleyemedikleri, anlatamadıkları o şeyleri siz daha rahat anlayabilirsiniz diyorlar. Toplumda bunlar oluyor ama biz hala mutsuz bir halde yaşantımızı devam etmeye çalışıyoruz.
Dün Kadın Eczacılar Çalışma Grubumuz güzel bir sunum yaptı. Çalışmalarını da uzaktan izliyorum, destekliyorum. Güzel işler yapıyorlar, güzel çalışmalar yapıyorlar. Ama bazen de sosyal medyada öyle acımasız eleştiriler, acımasız tweetler görüyorum ki yaptıkları etkinliklerle ilgili kahkahalarla 3 kişi 5 kişi izledi diye ona sevinenler var. Meslektaşlarımız bunlar. Şimdi o 3 kişi 5 kişi dediklerinde aslında şöyle bir olay var. Teknolojide canlı yayın yaptıklarında, Zoom'dan canlı yayın yaptıklarında 3 tane 4 tane kanaldan aynı anda onlar geliyor zaten. Ama oradaki Twitter'daki izleyen 3-4 tane ama başka taraftakinde kaç yüz kişi, kaç yüz meslektaşımız onları izliyor. O 3-4 kişiyle bu izleniyor, izlenmiyor diye yorum yapıp kimsenin moralini bozmaya gerek yok. Doğru yolda ilerliyorsunuz. Biz de teşekkür ediyoruz. Yine sosyal medyada kötü bir yaklaşım var. Mesleğimize karşı, meslek birliğimize karşı. Kadın Eczacılar Çalışma Grubu'nun o etkinlikleri az izleniyor diye yapılanlar birlik yayınlarında, etkinliklerinde de yine aynı şekilde kahkahalarla gülünüyor. Kendi altımıza dinamit koyuyoruz. Birliği kötülemek hiç kimseye fayda getirmez. Cinsiyetçi, ayrımcı, ötekileştirici yaklaşımlar, sosyal medyadan yapılan paylaşımlar mesleğimizi küçültür, itibarsızlaştırır. Kronik hastalıklarda reçetesiz ilaç tedavisiyle ilgili değerli başkanların da söylediler ama ben bir şeyi ifade etmek istiyorum. Artık bitme zamanı geldi. Çünkü A grubu reçetelerin ağırlığını Sosyal Güvenlik Kurumu taşıyamaz hale geldi. Önümüzdeki yıllarda da bunun zararını hepimiz çekeceğiz.
2000'li yıllarda hatırlarız belki emekli sandığı varken emekli sandığı kendi emekli sandığı raporlu hastaları için, emeklileri için bir sistem önermişti. Ben raporlu hastalarımın ilaçlarını kargo ile göndereceğim diye. O zaman tüm gücümüzle karşı çıkmıştık. Şimdi gelinen noktaya baktığımızda ilacın bizden her geçen gün çıktığı noktada Devlet Malzeme Ofisi'nin ilaç alma yetkisi, ilaç gönderme yetkisi olduğu noktada, eczacı çalıştırdığı noktada, istihdam ettiği noktada büyük bir tehlike de Devlet Malzeme Ofisi ve SGK el birliğiyle verdiğinde A grubu reçeteler elimizden gittiğinde çok büyük tehlikeler yaşarız. Geçtiğimiz toplantılarda Bilal Başkan, Fikret Başkan ifade etmişti. Şimdi geçtiğimiz haftalarda da sıkıntılar büyümeye başlıyor. Bu faktör 8 ilaçlarındaki o çıkan fiyat farkları. Bununla ilgili firmaların bir girişim yapması lazım, bir düzeltme yapması lazım. Ticari iskonto adı altında, fatura altında yapılarak medulla sistemine çıkan fiyat farkları tahsil edilmiyor. Şimdi bununla ilgili de ilginç bir şey var. 1 Temmuz'dan itibaren de Pharma Inbox'ta bir görüntü, ekran görüntüsü gelmiş fiyat farklarıyla ilgili. O da enteresan geldi. Ona da bir çözüm bulmak gerekiyor. Bu ticari iskontonun kaldırılması, kamu kurum iskontosunun doğru uygulanması, meslektaşlarımızın korunması gerekiyor. Şimdi ilaç firmalarında biz de yöneticilerini çağırdık, konuştuk. Niye konuştuk? Çünkü sosyal medyada yapılan paylaşımlar, oradaki hesaplamalar doğru ya da yanlış, orasına girmeyeceğim. Ama şu, oradaki bir kamuoyu oluşturuyor. Az kişi izlemiyor onları, okumuyor. Biz de onunla ilgili vergi dairesine bir meslektaşımız safça bir soru sorsa, dese ki ben bu iskontoyu alıyorum, medulla çıktısında da çıkıyor. Ben bu fiyat farkını almıyorum, bir belgede düzenlemiyorum. Bununla ilgili bir özelge var mıdır? Ben kâr etmiyorum bundan dese ne olur? Soran olur mu? Olur.
Ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'na dese ki ben bunu fiyat farkı çıkıyor ama ben bunu tahsil etmiyorum. Ne olur? 536 SGK protokolü 536. İlki uyarı para cezası, ikincisi de sözleşme feshi var. Çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Sıralı dağıtımlar bizim kalemiz aslında. Niye kalemiz? 2000'li yıllardan beri mücadele ediyoruz, kavga ediyoruz. Yer alması için savaşıyoruz. Ama iki tane firmanın da kar hırsı için bu iskontoları yapmamasına da o sıralı dağıtımı feda edemeyiz. Buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Mürsel Başkanım, toparlayabilirsek çok memnun olurum.
Önemli bir konu daha var.
Tamam.
Çünkü bir sunumum vardı, onu açabilirseniz bir çalışma yapmak gerekiyor. Niye? Bizler sıkıntı duyuyoruz. Özellikle sosyal medyada yapılan paylaşımlar. Şimdi deontoloji tüzüğümüz var. Bunlarla ilgili cezalar veriyoruz, uyarılar yapıyoruz. Ama A Eczacı Odası başka bir şey yapıyor, B Eczacı Odası başka bir şey yapıyor. Sponsorlu paylaşımlar, yani eczacı paylaşımların hepsi Instagram'dan geliyor. Sponsorlu paylaşımlar, anlatımlar. Şimdi bazı şeyleri de doğru kullanmak ve mevzuatı güncelleme anlamında çalışmalar yapmak lazım. Bununla ilgili bir adım yapalım, bir çalışma yapalım diye biz de geçtiğimiz günlerde Adana'da meslektaşlarımızla beraber bir çalışma yaptık. <clears throat> Onu size hızlı hızlı aktarmaya çalışacağım. Ama şu var, gıda takviyeleri çok önemli. Gıda takviyeleri derken de sağlık ürünleri olarak eczanelerden satılması ile ilgili girişimler var. Çok önemli. Ama şunu da unutmamak lazım. Kanıta dayalı tıpta etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış olarak bu ürünlerin kullanılması, tavsiye edilmesi, o konuda özellikle dikkat çekmek gerekiyor. Çünkü sosyal medyada yapılan o halkı bilgilendirme anlamında reklamını yapmak da aslında kötü bir şey. Niye? Bilimsel literatüre dayanmadan, onların etkinliği kanıtlanmadan onlara reklamda yapmamak gerekiyor, dikkat etmek gerekiyor.
Mesleki sorumlulukla davranalım dedik. Çünkü şunu orada açıkça belirtmek gerekiyor. Bakın 1928'de yapılan bir yasamız var. İspençerli ve Tıbbi Müstahzarlar Kanunu. Orada reçeteli ilaçların reçete karşılığında sadece eczanelerden satılabilmesiyle ilgili bir kanun, 1928'deki kanun hala bizi koruyor. O yüzden de bizlerin şimdi günü kurtarmak değil, geleceği kurtaracak, geleceği planlayacak bir mevzuatı yapmamız gerekiyor. 50 yılı kurtaracak, 50 yılda düşünecek bir mevzuatı yapmamız gerekiyor. Onun için hep birlikte çalışmamız gerekiyor. E-eczane kavramı burada konuşulanlar ama hızlı hızlı geçeyim. Danışmanlık hizmetlerinin internete açılması, internet satışları. Tabii pandemiyle beraber bu ürünlerin çok büyük satışlarının internet üzerinden olması da aslında tehlikeli bir nokta. Sermaye iştahını kabartmış, internetten satmaya çalışıyor. Doğru ürün değil, yanlış ürünler. Bunlarla ilgili neler yapılabilir diye konuştuk. Birçok şirket de bunu yapmaya çalışıyor. Tek tip web siteleri, ortak alış platformları, eşit iskontolar. Sonrasında hangi kavramlar, bundan 4 konu belirlendi. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıldı. SWOT analizleri yapıldı. Ama bununla ilgili bir çalışma yapılması gerekiyor. Bu ihtiyaç var. Deontoloji tüzüğümüzde bir düzenleme yapılması gerekiyor. Mevzuatımızda bir düzenleme yapılması gerekiyor. 6197'de değişiklik yaparken ben hatırlıyorum yaklaşık 45 maddelerden 2000'li yıllardan geldik 2012'ye kadar. Bunun için de bizim de bir adım atmamız gerekiyor. İleriki yıllarda 3 sene olur, 5 sene olur ama bu çalışmaları hepimizin yapması gerekiyor. Hepimizin dedim ama birliğimizin yapması gerekiyor.
Bir de tabii en son anlatacağım da bir konu vardı. Yine değişik bir konuydu. UNDP'nin, Birleşmiş Milletler'in o sürekli kalkınma planları ile ilgili var. Biz de sürekli eczacılıkla ilgili bir çalışma yapabilir miyiz? Eczacılığın devamlılığıyla ilgili bir çalışma yapabilir miyiz diye. <clears throat> FIP bir çalışma yapmıştı. Onunla ilgili de ben de hazırlık yapmıştım ama kitaplarda sonra yer aldığını gördüm. Yeni gördüm. Onunla ilgili de TEB'in yayınlarında var ama onu da aktarmaya çalışayım. FIP gelişim hedefleri ve Ankara taahhütü diyor. Orada 21 tane hedef belirlemişler, gelişim hedefleri. Bunlar için de geç kalmadan çalışmamız ve üretmemiz gerekiyor. Beraber herkes için evrensel sağlık kavramı, kapsamı, iyi sağlık ve sıhhat elde edeceğiz. Kimseyi de geride bırakmayacağız diyor taahhütün kapanış cümlesi.
Başkanım, toparlamamız mümkünse çok memnun olurum.
Son paragrafı.
Sağ olun.
Şimdi sağlığın bedenen ve ruhen tam bir iyilik halini olduğunu Dünya Sağlık Örgütü söylüyor ama ruhen hiçbirimiz ülke olarak iyi değiliz. Ülkede mutsuzluk var, meslekte mutsuzluk var. Meslekteki mutsuzluğun sebebini de hep merkez heyetine atıyoruz. Onların da suçu var mı? Var. Olmadıkları taraflar da var. Ama geçtiğimiz başkanlar danışma toplantısında gördüğümüz o tablo hiç iç açıcı bir tablo değildi. Merkez heyeti üyelerinin kendi aralarında kürsüye müdahaleleri, birbirleri üzerine yürümeleri hiç güzel görüntüler değildi. Burada sloganlarımızı yazmışız. Birlikte kazandık, birlikte kazanıyoruz, birlikte kazanacağız. Silkinip kendimize gelelim. Eczacı üretim sorunlara diyor. Merkez heyeti içinde uzlaşı yapın. Daha seçimlerimize çok var. Size 2 yıllık bir görev verildi. Bu görevi yapmanız gerekiyor. Üretmeniz gerekiyor. Çözüm bulmanız gerekiyor. O yüzden kavganızı içeride devam edin ama dışarıda birlik görüntüsünü bozmayın. Biz buradayız. Her türlü desteğe hazırız ama Çözüm için hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Sizlerin de uzlaşı içinde çalışmanız gerekiyor. Ben teşekkür ediyorum Taner Başkan'a. Süreyi biraz açtım ama hepinizi de saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mürsel Başkanım.